Ve eyyede bi cunudin lem teravha. Mevla buyuruyor ki çok darlanınca Ebu Bekir Sıddık, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Resulullah Efendimiz'e ve onun arkadaşına bir sekinet, tumeninet, yani manevi bir teselli indirdi. Feyiz, bereket yağdırdı. Hatta rivayet edilir Resulullah Efendimiz dizlerini Hazreti Sıddık'ın diziyle, ellerini eline, alnını da alnına koyarak Mevla'nın ona akıttığı feyzinden Hazreti Sıddık'ın kalbini orada boşalttı. Ancak o teveccühten sonra Hazreti Sıddık açıldı, öyle bir rahat etti ki daha hiçbir şeyden korkmaz o. Onun için buyuruyor, Allah benim göğsüme ne döktüyse ben Ebu Bekir'in göğsüne akıttım. Ve buyuruyor Ebu Bekir sizden çok namaz, çok oruçla üstün olmadı, kalbinde yerleşen onur sebebiyle üstün oldu. O mağarada akıtılan Resulullah Efendimiz'e Mevla'dan geliyor. Onur da ondan Hazreti Sıddık'a aksetti. Radıyallahu teala anh. Fenzelallahu sekinetu aleyh ve eyyedehu bi cunudin lem teravha. Allahu Teala Habibini sizin görmediğiniz ordularla destekledi. Yani görünüşte kaç kişidirler? İki kişidirler. Hakikatte Bedir günü, Hendek günü, Hüneyn günü inen bütün melekler mağarayı sardılar. Allah'ın melekleri doldu. Fakat Mevla Teala tabi Ebu Bekir Sıddık'a o melekleri göstermiyor. Ebu Bekir Sıddık endişe ediyor. Kim bilir bugün de Müslümanlara yardım için Mevla ne kuvvetler hazırladı, ne destekler hazırladı, neler hazırladı ama Müslümanlara işin iç yüzünü göstermiyor. Niçin? E, üzülsünler. Niye? Üzüldükleri günahlarına kefarettir, derecelerine terfidir. Allah için dert etsinler, sıkılsınlar. Bütün bu sıkıntılar mizandadır inşallah. Rahman. Boşta. Ve ceale kelimetellezîne keferus suflâ. Allah kafirlerin kelimesini en alçak yaptı. Şirki, küfrü, Allah'ın düzeninden başka düzenleri, ona ortak koşulan düzenleri kıyamet gününe kadar Allah ne yaptı? En alçak yaptı, mağlup etti. Ve kelimetullahi hiyel ulya. Allah'ın kelimesi tevhid. İslam dini en yücedir ve o günde Rabbim dininin yüceliğini ispat etti. Bugün de ya Rabbi ispat eyle. Kafirlerin kelimesini bugün de süfli eyle ya Rabbi. Alçak eyle ya Rabbi. Kendi dinini, davanı hali eyle ya Rabbi. Ehlini galip eyle ya Rabbi. Düşmanlarını makhur eyle ya Rabbi. Müslümanları her sahada mansur muzaffer eyle ya Rabbi. Vallahu azizün hakim. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri çok ulu ve kavidir, galiptir, hikmet sahibidir. Her ne yaparsa işi yerli yerindedir. Şimdi kıssanın sonu şöyle geliyor kısaca.
Kureyş mağaradan ümidi kestiler. Ve sahillerde bulunanlara herhalde bunlar deniz kenarına vurdular, deniz yolundan gittiler diye haber yolladılar. İkisinden, ikisini veya birini esir eden veya öldürene yüz deve, bir rivayet iki yüz deve biçtiler. Düşünün ki yüz deve, iki yüz deve bugünün parasıyla nedir? Bir deve son model Mercedes fiyatıdır. O zaman, e bugün bir Mercedes beş milyar olsa, düşünün yüz deve ne para ediyor o zaman yani. iki yüz deve ne para ediyor? Adamın gözünü döndürür yani. Dediler ki yakalayanlara bunu vereceğiz. Resulullah Efendimiz Ebu Bekir Sıddık'la mağarada üç gece kaldılar. Allah Allah. Ebu Bekir Sıddık'ın oğlu Abdullah geceliğin mağaraya onların yanına geliyordu. Kararınca ortalık Mekke'nin haberlerini veriyordu. Neler oldu? İşte geldiler dağdan boşu döndüler, yakalayamadılar, indiler. Efendim, sabah şöyle oldu, akşam böyle oldu. Sabah olmadan da Mekke'ye geliyordu. Mekke'de sabah millet gibi evinden çıkıyordu. O da sanki evinde kalmış gece gibi. Hiç çaktırmıyordu. Amir İbni Füheyre Ebu Bekir Sıddık'ın kölesiydi. O da Ebu Bekir Sıddık'ın koyunlarını gündüz sağıyor. Geceliğin Ebu Bekir Sıddık'ın kızı Esma validemiz Me- Mekke'de yatar, Cennetül Mualla'da. Çok büyük hanım sahabedir. O da geceliğin yemeklerini, sütlerini mağaraya çıkarıyor. Allah Allah! Biz o mağaraya canımız çıktı ki erkek olacağız ya. O mübareke anamız Esma validemiz her gece çıkıyor, sütlerine kadar götürüyor. Üçüncü gecenin sabahı ne anlaşmıştılar? Adamlar iki deveyi getirecek diye. Hakikaten iki deve bekliyor. Sabahleyin indiler, bindiler Medine tarafına yollandılar. Amir İbni Füheyre de Ebu Bekir Sıddık'ın arkasına oturdu ve Mekke'den çıkarlarken Allah şu ayeti vahyetti. Estaizu billah. Ve kur rabbi edkhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve ec'alli min ledunke sultanen nasira. Habibim de ki, Ya Rabbi beni Mekke'den sadık bir şekilde, korunmuş bir şekilde çıkart. Medine-i Münevvere'ye de doğru bir girişle, razı olduğun şekilde korunmuş olarak girmemi nasip eyle. Tarafından bana çok büyük bir kuvvet ihsan eyle. Bu ayet orada indi.
Hakikaten Mekke'den rahat çıktı, Medine'ye de girdi. Medine'de de Allah ona Ensar-ı kiramı ne yaptı? Kuvvet ve yardımcı yaptı. Efendimiz Mekke'den çıkışında Mekke'ye döndü ve ağladı. Çok severdi Mekke'yi. Doğduğu yer. Atalarının, İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın vatanı. Dedi ki ey Mekke, ben senden çıkıyorum. Vallahi biliyorum ki sen Allah'ın en sevdiği şehirsin. Allah'ın en kıymet verdiği yerisin, haremisin. Senin ehlin beni çıkartmasalardı ben senden başka bir yere gitmezdim. Ve senden başka bir yerde yerleşmezdim. Öyle kıymetli bir yer. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, her kim Mekke'nin sıcağına gündüz bir saat tahammül etse iki yüz sene cehennem ondan uzaklaşır. Allah Allah. Mekke ne, ne demek? Harem-i Şerif. Bir hasene orada yüz bin hasene. Her yapılan yüz bin kat katlanır. Rabbim cümlemize tekrar tekrar nasip eylesin. Evet. Ancak Medine-i Münevvere'de Resulullah Efendimizin şimdi yattığı kabri şerifinin toprağı ki arştan daha eftaldir. O toprakta ne toprağı? O da Mekke toprağı. Niçin? Nuh tufanında, tufan senesinde Mevla Mekke'den Kabe'nin bulunduğu topraktan bir kısmını tufanla beraber nereye getirdi? Medine'de Resulullah'ın şimdi gömülü olduğu toprağın yeridir. İşte o Mekke toprağıdır. Yine haremin toprağı. Yola düştüler. Medine'ye giderlerken Süraka isimli bir kişi bunları öldürene yüz deve, iki yüz deve duyunca arkalarından takip etti. Sahil yolunda onlara yetişti. Ve arkalarından bağırdı. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi seni benden kim kurtaracak? Efendimiz buyurdu ki yemne'unil cebbarul vahidul kahhar. Tek olan, son derece galip olan, istediğini zorla yaptıran Allah seni, beni senden kurtaracak. Hemen Cibril geldi dedi ya Muhammed, Allah yeri sana itaatçı kılmıştır. Ne emredersen yapsın. Efendimiz ya ardu hudi, toprak yut bunu. O yaklaşıyor ya uzaktan. Yaklaşırken başladı devesinin, bineğinin, atının dizleri batma. Dizine kadar başladı bak. Ya Muhammed el aman dedi. Tamam dedi, bırakacağım sizin peşinizi. Sen beni bırak, ben de sizi bırakacağım. Erdu atlıkı, Resulullah toprak sal onu dedi. Toprak saldı. Biraz durdu dur. Ya bu yüz deveyi bu daha nerede bulacağız? Bir daha deneyelim dedi. Yedi kere söz verdi, sözünü bozdu. Evet. Öylece Efendimizin üzerine geldi. Her seferinde atının dizleri yere battı. Yedincisinde tam bir tövbe nasuh yaptı.
He? Yani dönüş yaptı. Yine de Resulullah Efendimiz Musa Aleyhisselam olsa çoktan batırmış idi. Bir kere de daha affetmez, saldırmaz. Karun kaç kere yalvardı. Efendimiz bak yedi kere sözünü bozdu yine. Bak sonunda ama adama tevbe nasip oldu. Resulullah böyle düşünüyor ümmetin. Sallallahu aleyhi ve sellem döndü Mekke'ye. Şimdi bütün Mekke'nin yolları adam dolmuş. Herkes onları arıyor. iki yüz deve var. Yolda kimi görüyorsa dedi ki bütün yolu dolaştım. Hiç kimse yok dedi. Yani geri çevirmek için. İman etti ya, tevbe etti. Ondan sonra hepsini geri döndürdü. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derken Medine-i Münevvere'ye iki hafta sonra, yani yolculukları bir pazartesi Mekke'den çıktılar. Demek iki hafta sonra pazartesi Medine-i Münevvere'ye dahil oldular. Hicreti pazartesi, doğumu pazartesi, miraca çıkışı pazartesi sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'ye girişi pazartesi, vefatı pazartesi sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için o gün hep oruç tutar. Mekke ehli, Medine ehli zaten hasret içerisinde bekliyorlar. Yollara tutmuşlar. Veda tepesi ki en yüksek tepe Medine'ye gelen yoldan, onun üzerinden efendim geleni görecekler. Ağaçlara çıkmışlar. Bütün karı, kuru, çoluk, çocuk Efendimizin hasretiyle yanıyorlar. Ne zaman Hazreti Sıddık'la ilgisini gördüler işte meşhur Tala'al bedru aleyna min seniyyatil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da. Veda tepesinden üzerimize dolunay doğdu. Ya Resulullah parladı ay gibi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a dua eden yalvardıkça bize şükretmek vacip oldu dediler. Bu şiiri okudular. Eyyuhel meb'ûtu fînâ ci'te bil emril mutâ. Ey bize gönderilen, öyle bir din getirdin ki mutlaka ona itaat edilecektir. Ci'te şerraftel Medine merhaben ya hayrada. Geldin Medine'ye şeref verdin. Ey davetçilerin en hayırlısı dediler. Hakikaten kucak açtılar. Ensar. İşte Halid İbni Zeyd orada yatıyor. Ebu Eyyub el Ensari radıyallahu teala anhül bari. O ne büyüktür o. Biz onun kıymetini bilmiyoruz. O ne büyüktür o. Kimin yanından geldi? Radıyallahu teala anh. Geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girdi. Tabi biraz Kuba'da nazil oldu. Yani Kuba'da istirahat etti. İlk cami temeli atıldı. Ondan sonra sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye girince herkes onun devesinin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, devesi bizim evin önüne çöksün diye devenin seveceği otları kapılarının önüne efendim serdiler. Resulullah Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem da'uha da'un nâkate fe innâ me'mûretun. Deveyi bırakın. Herkes yapışıyor deveye ki bizim eve gelsin. Buyurdu ki devenin yolunu bırakın. Çünkü o deve Allah'tan emir almıştır.